Fransız vatandaşı eşi sıfatıyla Fransız vatandaşlığına başvuruyorsanız examen civique yani yurttaşlık sınavını e, geçmiyorsunuz. iki bin yirmi altıdan itibaren biliyorsunuz examen civique mecburi oluyor ama sadece naturalisation yoluyla Fransız vatandaşı olmaya, olma, olmak isteyenlere, e, yani evlilik, e, evlilik sebebiyle veya ebeveynlik veya kardeşlik yoluyla Fransız olmak isteyenler bu e, sınava, examen civique'e tabi e, değil. Ama şöyle garip bir durum var. E, Fransız vatandaşıyla evliyseniz ve on yıllık bir carte de résident istiyorsanız e, o zaman examen civique e, geçiyorsunuz. E, böyle bir e, tuhaflık var ama şöyle bir e, fark var. E, carte de résident için dil seviyesi B bir, vatandaşlık için ise B iki e, oluyor. E, yani vatandaşlık isteyen sınava girmiyor ama on yıllık isteyen, kart isteyen ise sınava e, giriyor. Ama e, Fransız eşi olarak vatandaş olmak isteyenler prefektürlükte yani valilikte sözlü bir e, mülakata çağrılacaklar. İşte burada Fransız toplumuna e, uyumunuz, asimilasyonunuz değerlendirilecek. İşte cumhuriyet değerleri filan e, sorulabilir ve tabii ki evliliğinizin gerçekliği üzerine bazı sorular e, sorulabilir. Yani sonuç olarak Fransız eşi e, olanlar e, vatandaşlık için examen civique e, geçmiyor ama B iki Fransızca seviyesi e, şart. Bir de sözlü e, mülakat e, için mutlaka e, hazırlanmanız e, gerekiyor.